Şirkette Pelin de umurumda değil.
Bir ömür içinde tek sevda.
Ben sana hiçbir zaman o gözle bakmadım. Sarhoşken bile.
Macit yine bana dayanılmaz şeyler söyledi Duygu.
Macit Neriman'dan vazgeçmez.
Ona söyle bu sondu. Onu bir daha aramayacağım. Neye inanmak istiyorsa ona inansın.
Her şey Neriman yüzünden oluyor Macit.
Direkt bana arkasını dönüp gitti. Bunu unutmayacağım.
Macit rüyası bitti.
O kafasına Neriman'ı koymuş.
Bu gece şarkılarım senin için.
Neriman için kendinden, ideallerinden vazgeçiyorsun.
Benim için bir tek ideal var. Neriman.
Her yerde karşıma çıkmandan, her işime burnunu sokmandan, sana ait her şeyden bıktım.
Pelin'le Macit'i yan yana düşündükçe kanım donuyor sanki. Şayka tamam. Macit?
Evet, kesinlikle haklısın. Ben de seni seviyorum Neriman.
Sizinle görüşmemiz gereken önemli bir konu var.
Benim sonsuzluğum senin yaşam dolu gözlerinde.
Ölene kadar seninle.
Benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Neriman'ın ölmesini.
Aa, Neriman!
Fatih Harbiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V'de.